Herkese merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir aklımdaki kişi açılımıyla birlikteyiz. Aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, size dair durumları, biraz böyle güncel enerjileri yorumluyor olacağım. Kolektif açılım olacak. Kolektifle ilgili kanalda takipçilerden de kolektif açılımları bırakmamam söyleniyor ki ben zaten kolektif açılımları daha çok seviyorum. Deste seçler çoğunluk E, tam böyle bir şey gelirse tabii ki devam edecek veya kanaldaki takipçi sayısı artarsa. Bu arada uyumlanıyorsanız da kanala abone olursanız mutlu olurum. Bunu hiç söylememiştim bugüne kadar. Hani e, evet, hani kanala abone olmak, beğenmek değildi açılımlarımın size vermesini istediğim mesajlardaki potansiyel kitlesi. Ama sanki şöyle de hissediyorum. Yani burada tabii ki bu kanala abone olanlar ve beğeni, ve beğeni demeyelim ama abone olanlar için biraz daha belki de uyumlanabilme potansiyeli yüksek olacağından abone olursanız da ayrıca sizin için daha anlamlı olacaktır. Ee, bunu söyleyebilirim. Bir başka söyleyeceğim şey bu kişiye dair biraz bugün başlığı da öyle atacağım. İletişimsizlere niyetle yapacağım. O yüzden lütfen iletişimsizseniz, kesik kesik iletişim de bence bir iletişimdir. Ben iletişimsizlere niyet alacağım için gerçekten bir iletişimsizlik varsa, kopuk değil, iletişimsiz haldeyseniz bu açılımdaki niyet öyle alınacağı için mesajlar da daha uyumlanacaktır. Ben artık açılıma geçiyorum. Sessizleşerek niyetim iletişimsizlere derken zaten ne attı bakın, kılıç onlusu. Niyetim tam olarak öyle bir durumda olanlar için. Bir balkonu kapatacağım. Çok rüzgar sesi geliyor, geliyorum. Evet, dışarıda fırtınalar kopuyor gerçekten. Şimdi iletişimsiz olanlara niyetle. Biraz daha farklı yapacağım. Her zamanki gibi açılım o anda getirdikleri aklınızdaki kişi iletişimsiz olanlara niyetle. Bakalım. Düşüncelerini bu tarot destemle bakacağım. Peki.
Burada bu kart açık attı. Bu kartı ikisi de attı. Ben aynı şekilde şu tarafa da duyguları ile ilgili açılımımı yapıyor olacağım ve zaten arkasından başlatıyor olacağız. Şimdi duyguları biraz daha farklı koyuyor olacağım. Zaten anlayacaksınız. Sonra onları buraya çekeriz. Çok fazla geldi. Aklınızdaki kişinin, iletişimsiz olanların duyguları. Bir dakika, şöyle yapacağız. Hı.
Evet, şimdi duygular kenarda kalsın, düşüncelerle başlıyorum. Duyguları şöyle yaptım, niyetlediğim şekli bozmadan düşüncelerle başlıyorum. Bir düşüncelerin merkezine gidelim. Size dair tabii ki niyetim, iletişimsiz olanlar. Tılsım üçlüsü, değnek kraliçesi. Şimdi şuraya da koyacağım burada. E, ayrıca enerjileri zaten e, yorumlayacağım için göremeseniz de buradan da birazcık analiz edebiliyor olacaksınız. Şimdi şöyle ki e, özellikle şunu söylemekte fayda var. Bu kişinin düşüncelerinde bir bir araya gelmek, e, sizi son zamanlarda bir şekilde çok fazla göz önünde buluyorsa, yani bir adım atmak, bir harekete geçmek, uzak bir mesafedeyse, aranızdaki bazı bir takım süpürülmesi gereken konuları süpürerek, ama bakın ilişkiye hazır değilim, aklım karışık, kalbim karışık, saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bu kişinin hayatında bir karmaşa var ve size dair de gerçekten bu karmaşanın içerisinde en net olanın siz olduğunu düşünüyorsa bir yön belirlemek. Bu yönün çok net olarak kontrolü bırakarak size doğru e, gelmeye dair olduğunu hissettirdi bu açılımda. Zaten güneş kartı, bakın yani bu kararsızlık, bu karmaşa yansımış. E, ama bir şekilde de burada hareketi, adımı size doğru, sizi aydınlatmak, belki aranızda karmaşık kalan problemleri çözümlemek üzere. Gerçekten bir kontrolü bırakmak burada bir durumla ilgili. E, akışa bırakmak ama bu akışta da sanki harekete geçmek var gibi. Merkezde düşüncelerinde çok fazla şey çıktı. E, bir yön bulmak adına değnek kraliçesine doğru bir araya gelmekle ilgili, özellikle de bir mesafe varsa bu mesafeyi sonlandırmakla ilgili bir şey çıktı. Güneş kartı tüm olumsuzlukları süpüreceği için şöyle yapıyorum ben. Bunların hepsinin üstüne değnek kraliçesi de sizin enerjiniz de zaten böyle. Tütsümü alayım şuradan, daha net olacaktır. Şimdi burada böyle söyledi bu kişi, düşüncelerinde sizi gerçekten sevdiğiniz sevgi enerjinizin onu iyileştirdiğinden bahsetti. Buradaki tamamen bunlar küller arkadaşlar. Biliyorum görüntüyü bozuyorsa ama az önce tütsü yakmıştım, onlar döküldü. Temizleyeceğim. Evet. Bakalım düşünceler ne durumda? İletişim de geldi. Güzel.
Harika. Çok güzel. Bakın düşünceler o kadar temiz geldi ki Katina'da çıkmasını istediğim belki nadir dört karttan biri. Yakut, Kalif, Mektup, Aral. Burada niyetli ettiğiniz kişi bir erilse gerçekten güçlü bir şekilde, bakın gerçekten güçlü bir şekilde ve kararlı bir şekilde hem imparator hem güç. Hayatında kararsız kalan bir yer varsa ki bakın burada kararsızlık. Bunları sonlandırmak. Peki bu neye hizmet edecek? Orada askıda bıraktığı bir aşk var. Burada iletişim olmuyorsa ki biz iletişimi olmayanlara niyet ettik. Bir, bir askıda kalan bir aşk var. Sebebini bilmiyorum ama düşüncelerinde burada e, bitirdim de, demiyor. Sadece ben ara verdim diyor. Ara verdiğim bu durumu tekrar canlandırabilmek için bir çaba enerjisine gireceğim ve bir iletişime geçmem gerekiyor. Bunu güçlü ve gerçekten aşkla yapacağım. Aral çünkü sadık, ne istediğini bilen, karşı tarafı tatmin edebilecek bir eril enerjiden bahseder. Kombinasyon çok güzel geldi. Çok yüksek bir güçle geldi. Çok yüksek bir eril enerjinin iletişim gücüyle geldi. Ego hissetmedim. Evet, bir imparator ve güç kartı aslında Aslan Burcu karakter özellikleri gösteriyor olabilir. Tabii ki Burcu da aslan olabilir. Ateş elementleri çok ağırlıklı. Zaten değnek kraliçesi hayranlığından da bu kişinin aslında ateş elementine e, duyduğu istek, ihtiyaç gibi var gibi görünüyor. Farklı bir elemente mensupsa da burada çok net aşk için harekete geçmek düşüncelerinde var. Şimdi buranın özeti bu. Düşünceler çok temiz, çok ferah. Sanki ben bir şeyleri eğer bir sorun varsa da aral gibi çözeceğim dedi adeta. Aralı Yakut'ta böyle çözüm odaklılık güneş kartıyla birlikte. Şimdi geliyorum. Neye geliyorum? Tabii ki şu merkezimiz, bu tepe. Bunlar da duygular. Aslında şöyle yapmıştım. Hı. Tamam. Bunlar böyleydi. E, görünmüyorsa da ben size görebileceğiniz şekillerde bunları açıyor olacağım. Şimdi merkezden bir açalım önce. Yine imparator <laughs> geldi. Duygular, kız çocuğu. Seni çok merak ediyorum. Bakın çok net e, iletişim sizlere niyet aldığım için merak burada artık çok had safhada ve saf bir sevgiden de bahsetmiştik diğer tarafta. Sen beni saf sevdin gibi cümleler kurmuştu. Bakın kız çocuğu ve seni çok merak ediyorum. Hala beni böyle safça seviyor musun belki? Güzel bir şekilde yani bunu söylemeye çalışıyor. Bir şeyleri tekrar ekmek, tekrar burada çaba enerjisi hissediyorum. Tılsım sekizlisindeki gibi. Büyük resmi görün.
E, merak ettiği bir şeyler var. Bunun zürafa ruhunun bu yüzden çıktığını, biraz sizi sizi takip edip bakmaya dair bir şeyler yapıyor olabilir. Bir bağışlanma enerjisi de hissediyor. Forgiving and learning. Öğrenmek istediği, ders aldığı bir takım meseleler var ama bir de size dair öğrenmek istediği ve sanki affedilmek istediği bir mevzu da var burada. Dönüşüm enerjisi çok yüksek. Ya bu kişinin sessizlik evresinde, sizle olan iletişimsizlik evresinde kuvvetle muhtemel e, enerjileri daha pozitif anlamda ilerlemiş. Belki de bunun olması gerekiyormuş gibi bir duygu dünyasında böyle çıktı. Merkezde bu kişi hem size merak hem de bir şeyleri daha da canlandırmak için harekete geçiş yapacak gibi görülüyor. O aşıklar zaten bu duyguların temelinde gerçekten duyguların olduğunu söyledi. Hep rahat ve tılsım altılısı. Yani vermek, değer vermek, ilgisini göstermek. Kalp de geldi gördüğünüz gibi. Şunu çok merak ediyorum bu tarot kartını. Değnek yedilisi. Evet. Şimdi aşkta çizilen sınırlar. Burada ilişkide bir üzüntü yaşandıysa, duygularında çok fazla burada sizle olan bağın ve bağlantının tıpkı şuradaki e, üzüntü, uykusuz geceler, kılıç dokuz kartındaki resmedilen acı çekiş gibi hissettiriyor karşı tarafa. Bu iletişimsizlik, bu kopuş ya da artık buna her ne derseniz. Aşıklar kartı İsfahan'la birlikte bu kişi çok size hani inançlı olur olmaz ama dua edebiliyorsa dua ediyor ya da diliyorsa diliyor. Niyetleri, istekleri sizde tekrar bir duygusal seçimle bir araya gelebiliyor olmak ve gerçekten size değer verdiğini hissettirebiliyor olmak. Burada hep rahatla geldi. Burada bu kişinin size olan bağlılığı yüksek. Yani siz her ne kadar işte kalben bana sınırlar çizdi diyorsanız, duygusal olarak beni sevip sevmediğinden emin değilim diyorsanız zaten merkezde aşk ve bu imparator, yani bu gerçekten artık kabul edilmiş bir aşk, duygularının varlığını kabul etmek. Yaptığı bir tercihten dolayı da mutsuz olabilir. Başka bir ilişki içerisindeyse bu durum kısıtlıyorsa onu mutsuz olabilir. Böyle bir durum yoksa da buradaki iletişimsiz halde size çok fazla duygusal yoğunlaşmış bir kişi görünüyor. Diğer tarot destemizin enerjilerinde de duygu dünyasında da bu kişinin size çok fazla yöneldiğini görebiliyoruz. Yani hiç dış faktördür, iştir, arkadaşlıktır gelmedi. Peki gelelim eylem enerjilerine. Aklınızdaki kişi iletişimsizlere niyet ediyorum. Değnek yedilisiyle sınırlar dedik ya. Mücadele var burada. İletişimsizler, eylem enerjisi.
Tamam. Bu kadar. Ben bunlardan da e, Lenormand'dan da tam alacağım. Yani beş kart alacağım. Burada da bir hikaye anlatsın istiyorum. Eylem enerjisiyle ilgili. Aklınızdaki kişi. Bu eylem hep hani eylem, hareketlilik mesaj yoluyla olabileceği gibi tabii ki aramak, görüşmek talebi olabilir. Veya buradaki eylem somutta size bir adım atacak şey sunmakla ilgili olabilir. Yerlere saçıldı. En son tabii ki burada Rumi'mden ve melek kartlarımdan alacağım. Enerjilerine bakacağız. Bakalım ne çıkacak. Açmamı istemedim. Hmm. Hmm. Üç kart gelmiş kendiliğinden. Peki. Tamam, bir de işaret kartı alalım.
En son açacağım. Bize eylem enerjisine dair de üç tane buradan çekelim. Şimdi şöyle, e, öncelikle hareket edebilmem için bazı sorunları çözmem gerekiyor ki çok sağlam sorunlarım, çok sağlam sorumluluklarım da var diyor olabilir. Merkezde kale ve değnek onlusuyla geldi. Gerçekleştirmek istediğim bir takım hayaller var ve bunlar beni gerçekten e, sabrımı zorlayan şekilde, e, beni ciddi anlamda yoran bir şekilde ve ailevi bazı bir takım sorunları olabilir bu kişinin. Bakmakla yükümlü olduğu ailesi de olabilir, anne babası olabilir, bağlarının olduğu kişi olabilir. Burada çok güçlü bir e, bu durumdan gidecek enerji hissediyor. İçinde, potansiyelinde var. Yani bu taşınmak ama hani çok güçlü bir etkiyle. Çünkü artık yeter artık diyeceği bir evre var gibi. Çünkü burada bir şeyler bu kişinin sınırlarını zorlayan. Bakın tilki kartı finalde. Yani bakıyor sürekli içini kemiren bazı durumlar ve buz tutmuş artık. Ve onun özellikle çapa attığı, sağlam dediği yerde, sağlam dediği inançta, kökünde bir, temelde bir sıkıntıdan bahsediyor. Buradaki bağımlılıklar, buradaki bazı bir takım sorunlardan uzaklaştığında, taşındığında oradan, korktuğu her neyse ama sizle ilgili olmasındaki temel sebep burada çözeceği bir şey var. Burada özgürleşeceği bir şey var. Bu bir üçüncü kişi ise üçüncü kişi, bir aile ise aile. Burada sorumluluk aldığı ama artık ona yük olarak gördüğü her neyse. Çünkü bir şekilde çabalıyorum çabalıyorum. Fareler hem orada hem burada gelmiş. Çevremde beni negatif olarak etkileyen bazı bir takım şeylerden dolayı çöp oluyor yani. Bugüne kadar ne yapıyorsam, neye emek harcıyorsam diyor. Şimdi o zaman ne oluyor? Bu tarafta bir burayı süpürmek, burayı bir önce burayı bir temizlemek, buradan bir taşınmak deveyle birlikte. Çünkü o, onu da yapabilecek güçte bu arada potansiyelde. Burada biraz kararı verdikten sonra sanki eylemsel olarak gelecek. Ve ben bunu engagement kartıyla zaten sizde hissettiği bir bağ. Şimdi şurada da demiş ki bunu düşünmeyi bırakma gibi hissettim Dağ ruhuyla. Bırakma zamanı diyor. Bunlar sırayla geldi. İşbirliği zamanı ve huzurlu olun. Sanki siz bunu düşünmeyi bıraktığınızda, siz huzurlu olduğunuzda burada bir iletişim var. Sanki burada bir araya geliş var. Zaten kartların genel yoğunluğu buydu. Ama burada önce bir e, enerjilerde temizlenecek bir durum var. Bu da size hizmet ediyor gibi görünüyor. Görkemli krallık, itibar ve yükseliş. O da seni düşünüyor. Kesinlikle ve kesinlikle pozitif geldi üç kartta. Zaten dedi ki Burada hissettiğin, sen eğer burada güçlü bir yerin olduğuna inanıyorsan evet böyle bir yerin var. Böyle bir yerin olmadığını düşünüyorsan da aslında zannettiğinden daha fazla yerin var. Çünkü bu kişinin seninle olan bağı, bağlantısı bitmemiş. Her ne kadar iletişimsiz, her ne kadar kopuk, her ne kadar bitmiş gibi görünseniz de senin onun üzerinde çok büyük bir etkin var. Buradaki itibarın kolay kolay bitmiyor. Zaten bu kişi de seni çok yoğun olarak düşünüyor. Aranızı düzeltmek üzerine adımlar atmayı bile düşünüyor. Burada çok yoğun bir e, şey var, sağlamlaşmış bir kök var sanki. Ha bu sağlamlaşmış olma durumunu hissedemiyor olabilirsiniz. Buna dair zaten e, bir Rumi bir de melek kartlarımız söylesin. Gerçekten bu ilişkinin kökü sağlam mı? Ve bir şeyler düzelecek mi? Bakalım konuşsun. Şunları şöyle kaldıralım. Rumi ile de melek kartıyla da noktayı koyalım. Şimdi önce ben şöyle yapacağım. Bu kişinin düşünceleri için bir Rumi alacağım. İki tane gelmek istedi. Peki size dair. Aklınızdaki kişinin size dair duyguları ile ilgili Rumi alacağım. Bu kendini attı açık bir şekilde. Ve eylem. Size eylemi. Burada da eylem. Hatta şöyle yapalım. Düşünce, duygu, eylem. Şimdi düşünceleri size dair bir melek kartı. Duyguları, kalbine söyler ve eylem durumu. Şimdi buraya başka bir şey almam gerek var mı? Yok diye düşünüyorum. Tamam. Düşünceleriyle başlıyorum. Toprak şövalyesi, tılsım şövalyesi yani. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Burada ne demiş? Sadık, adanmış, onurlu, kibar. Burada sağlam bir şekilde gelmek isteği var ve bir şeyler yapmak için mücadele edecek bir şövalye enerjisi. Çok güzel. Düşüncelerinde buraya gelebilmiş. Niye? Çünkü sağlam olduğunu, hani o kale de gelmişti ve bir takım değnek olmuş kale gelmişti. Düşündüğü bir kalenin, e, sizin olduğunuzu düşündüğü bir kalenin her an devrilebileceğini, her an sizi kaybedebileceğini, hani tılsım dörtlüsü şeydir ya, biraz böyle tutmaktır cimri enerjilerde yeri geldiğinde, ama sabit bir şekilde tutmak, kaybetmemekten, kaybetmekten korktuğu için kaybetmek istememektir.
Burada da bununla ilgili bir e, sizin güçlendiğinizi hissediyor olabilir. Son zamanlarda bu iletişimsizlik evresinde. Bu kişinin gerçekten bir e, dürtüsel olarak da yoğun olarak dışarıya çıkardığı bir enerji var size dair. Burada çok değnek enerjisi çıksa da size de sağlam bir şekilde gele, gelmeyi düşünüyor. Çünkü siz artık böyle bir değnek enerjisiyle bir gel bir git durumdan rahatsızsanız ciddi ciddi düşüncelerinde sağlam bir şekilde gelmek var. Bakalım duygularına. Üzüntü var duygularında. İyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affet. Bu kişi kendisini kızıyor. Bu kişi gerçekten bakın tılsım şövalyesi yine geldi. Net yani. Önce melek dedi. Sonra Rumi dedi. Dedi ki hey kalbim senin için müjde var. Bir akçe veriyor. Sağlam bir akçe. Geçerli bir akçe ve net bir adım. Bu iletişim size beklediğiniz iletişim ki biz iletişim sizlere niyet aldığımız için büyük ihtimalle iletişim gerçekleşmesini bekliyor olabilirsiniz. Ya da bu bağlantı ile ilgili şöyle tabii ki şu anda bu taraf duyguya bakıyoruz. Artık bana duyguları var mı emin değilim diyorsanız cidden sizinle olan bağlantıdaki bu iletişimsizlik ya da bu bitiş diyeyim artık, bitişe niyet almadım ama bu kişiyi çok derinden üzüyor ve bunu bitirmek için bir adım atmak, bir harekete geçmek. Eylem burada ama çok net olarak duygusal bir harekete geçmekten bahsedebiliriz. Çünkü duyguları sorduk. Bakalım eylemde ne diyecek? Wow. Evet, eylem kartı için isteyebileceğimiz en güzel kart aslında Joker kartı. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Ve kesiş, keşiş de geldi. Bilge kendine ait olan bir kandili olan bir kişidir. Bakın şöyle e, tılsım şövalyesi vardı. Çok belki size çok uzun gibi görünüyor olabilir bu süreç. Çok uzun bir süredir iletişimsiz olabilir. Ama bir şeyleri gerçekten ince ince hesaplayarak çok böyle beklemediğiniz bir anda harekete geçmekten bahsetti. Bir kart çok hızlı bir kart, bir kart artık hani Nirvana <laughs> kadar e, ya adımlarını hesaplayarak giden ve biraz yavaş yavaş hareket eden bir kart. dokuz numara geldiği için sıfır dokuz. Şimdi dokuz numara e, belki işte vade vermek vermez. Hani vade noktası ben çok toprak enerjileri yoğun çıksa da çok uzun vadesi olduğunu düşünmüyorum. Ee, yakın zamana ait bir enerji olduğuna inanıyorum. Çünkü hayalci kartı ile birlikte geldi. Burada ağır işleyen bir şeyler varsa bilge bir şekilde bu kart der ki çok net bir adım. Fütursuzca gibi görünecek. Siz şok olacaksınız belki böyle aniden. E, kolektifte böyle bir şey olabilir. Kolektifte ben iletişim noktasında şu yukarıdaki kartlarda çok yapıcıydı. Daha önce çıkan kartlarda e, yakın dönemde iletişime geçecek olan enerjiler olduğunu düşünüyorum. Hepimiz de belki uymayabilir bireysel olarak ama artık bu kişi e, çok zorlanıyor. Yani sizin güçlenmeniz ya da sizi bir şekilde bir yerlerde görüyorsa gerçekten aşırı zorlanıyor ve ben harekete geçmeliyim diyor. Bu çok net. E, umarım bir kısmınız bunu çok hızlı deneyimler. Diğer kısımlarınızda çok iste, Eksikliyseniz iletişim konusunda en yakın zamanda tezahürünü görürsünüz. Açılım böyleydi. Ben bugün nedense çok sakin ve çok uykulu bir şekilde anlattım. Bu kişi uykusuz olabilir. Enerjisi bende çok ağır enerjiler hissettirdi. Üzgün olabilir. Başım da ağrıyor. Kişinin enerjilerini çünkü yorumluyorum. Ee, huzursuz olabilir. Ama çok uykuya ihtiyacı var gibi hissediyorum. Ve huzur var bir tarafımda. Hani huzurlu olun kartı da geldi ya. Sanki sizin biraz e, yorgunsanız bir bırakın. Kendi hayatınıza bir bakın. Kendi hayatınızda başka ne eksiklikleriniz varsa onlara yoğunlaşın. Yapmanız gereken neler var işte. Harekete geçmeniz gereken hangi noktalar var? Bir kursa mı başlamak istiyorsunuz? Belki odak noktanızı değiştirdiğinizde zaten en büyük o korku tetikleyecek, e, hayatınızda da bir takım boşluklar bu kişiyle ilgili veya bu kişi dışında dolmak, dolmak için harekete geçecek. O alanı sağlamak için özgür bırakmak da gerekiyor olabilir. Peki bir Rumi'ye soralım, gerçekten böyle mi? Sizin için mesaj almak istedim son olarak videoyu kapatmadan önce. Yarım saat ideal olmuş açılım için sürede. Evet, bakalım sizin için almamız gereken mesaj. Ne kadar güzel söyledi. Daha güzel mesaj olamazdı. Dinarların sekizlisi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Bakar mısınız? Ve burada bir terazi var. Burada bir e, padişah var. Yanda bir kağıt var. Yazılı bir şey. Ben bunun iletişim olduğunu düşünüyorum. Ve dengeyi bulma noktasında sizin yazdığınız bir şey de var burada. Ee, belki kendinizi yazarak ifade etmeniz, belki bir şekilde bu kişiden iletişim aldığınızda bu dengeyi sağlayacak olmanız, ama bir şekilde sizin önemli olduğunuz, kendinizi küçümsememeniz gerektiği bu açılımın çok güzel, Rumi'nin yine nokta atışı her zaman yaptığı gibi bir şeydi. Çok keyifliydi. Bence günün mottosudur bu. Hiçbiriniz kendinizi küçümsemeyin çünkü siz zaten muhteşemsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.